Varmak üzereyiz. Yaşa, kızak zamanı. Sorun nedir Clem? Bayağı yüksek gibi. Önceden hiç kaymadım. Ya ben yapamazsam? Ya düşersem? O zaman biraz aşağıdan başlayalım. Daha kolay olabilir. Ben de kayak yaparken öyle hissetmiştim. Öyle mi? Evet. İlk kayak denemem olacağı için çok heyecanlıydım. Babam önce kızakla başlamamı önermişti. Çünkü kayak yapmak o kadar kolay değil. Ama ben kızak istemedim. Kayak yapmak istedim. Teleski bizi gittikçe yükseğe ve daha yükseğe götürüyordu. Biraz endişelenmeye başladım.
Hadi gel Caillou, kayaklarını hazırlayalım.
Kayaklarımı taktık ve başlamak için çok heyecanlıydım.
Evet Caillou, hazır mısın? Şimdi dizlerini bükmelisin biraz ama sırtını dik tut. Bu denge için çok önemli. Kayak tamamen denge işidir. Önce düz bir şekilde kaymayı deneyelim. Anlaştık mı Caillou? Hazır mısın? Bir, iki, üç, başla!
Ayakta duramayıp hemen düştüm. Çok ama çok üzülmüştüm. Çok uzun zamandır bu anı bekliyordum. Ama sonra biraz aşağıda annem ve Rosie'yi gördüm. Kızakla kayıyorlardı.
Kızağı denesem?
<laughs> Tabii ki Caillou. Kayak derslerine bir dahaki sefere devam ederiz. Yavaş yavaş gidelim. Peki, şimdi hazır mısın Caillou? Dizler bükük, omuzlar ve sırt dik, dengeni sağla. İniyoruz.
Çok hızlanmıştım. İnanılmaz zevkliydi. Aşağıya ulaştığım anda tekrar yukarıya doğru koşup yeniden kaymak istedim. Artık dengem bozulmuyordu ve gittikçe gelişiyordum. Ya Clem, babam haklıymış. Kızakla başlamalıydım. Kayağa hazır değildim. Ama belki bu kızaktaki tecrübem sayesinde seneye kayağı tekrar deneyebilirim. Babam her zaman der ki, koşmadan önce yürümeyi öğrenmelisin. Hadi alçak tepeyi dene ve sonra daha yükseğini denersin.
Hey Caillou, Clem, bekleyin.